Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 250 abone özel çekiliş videosunu çekiyorum arkadaşlar. Neden fifamobile hesabındasınız diye sormayın. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar çekiliş, herkese teşekkür ederim 250 abone olduğumuz için. Hatta şu an 251 olarak güncel olarak tam bilmiyorum. Arkadaşlar çekiliş şartı acayip derecede çok kolay bir şart. Sadece arkadaşlar abone oluyorsunuz. Sadece abone oluyorsunuz ve yorumlara arkadaşlar ünlem hoper yazıyorsunuz. Bunun nedeni arkadaşlar çekeceğim size de yani. Videonun linkini bırakacağım. O yorumlarda ünlem hoper olanların arasından birini seçecek. Onun için yorumlar ünlem hoper yazın arkadaşlar. İletişim adresini sadece arkadaşlar kazanan kişiyi videoda belirleyeceğim. Zaten videoda söyleyeceğim. O kişi yazacak zaten arkadaşlar. Çok kolay bir şartı varsa sadece abone oluyorsunuz ve yorumlara ünlem hoper yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz hızlı anlatıyorum. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Ödül. Ödül ne arkadaşlar? Bildiğiniz gibi ben çeşitli oyunlar çekiyorum. Fifamobile, Brawl Stars, OSM, basketbol, yani çeşitli oyunlar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun için izleyicilerimiz yani sadece fifamobile izleyicileri izlemiyor. Fifamobile var, OSM var, çok değişik izleyiciler izlediği için yani mesela sadece Fifamobile'de çeksem kimse katılmaz. Arkadaşlar onun için ben önceki videolarda söylemiştim yarım yarım. 1 ile 10 TL arası bir çekiliş olacak ama arkadaşlar limitimiz 20 TL. Bu nasıl olacak derseniz arkadaşlar Fifamobile'den örnek vereceğim. Onun için hesaplayayım arkadaşlar. Mesela şurada FIFA Points'e geliyorsunuz. 19 liraya 150 FIFA Points, yani acayip derecede kötü. Mesela arkadaşlar kazanan fifamobile oynuyor. Mesela yeni etkinlik gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili de bir video gelebilir. 25 Şubat'ta yeni etkinlik gelecek. Gelir gelmez arkadaşlar mesela o etkinliğe özel böyle bir şeyler gelecek. Böyle paketler gelecek. Mesela arkadaşlar 3750 elması var. Gelir gelmez arkadaşlar ben hesabına gireceğim. Buradan 9 liralık teklif alacağım arkadaşlar. Mesela 9 liralık teklif aldım arkadaşlar. Hemen cevherlerle bu 88'e kadar gidip alacak, hemen coins kasabilecek. Sonra arkadaşlar sadece Fifamobile'de değil. Ben sadece Fifamobile'de örnek verdim. PUBG'de UC. Sonra Minecraft izleyicileri de var. Minecraft arkadaşlar premium, yani premium hesap vereceğim arkadaşlar. Altın olacak büyük ihtimalle. Tam bilmiyorum fiyatlarını ama. Sonra bayağı şey vereceğim arkadaşlar. Ne istiyorsunuz? Hangi oyun oynuyorsanız onunla ilgili şey vereceğim arkadaşlar. Sonra Steam kodu vereceğim 10 liralık. Eğer hiçbir şey oyun oynamıyorsa ben Steam oynuyorum der. Steam kodları vereceğim arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir çekiliş olacak. Ama arkadaşlar artı bir şey var. Ya sizin için daha iyi. 10 liralık mesela bir geldi arkadaşlar. Fifamobile 9 liralık şey oldu. Şundan aldı arkadaşlar. Ben bunu verdim. Çok katılım olursa arkadaşlar bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Mesela arkadaşlar 9 liralık aldı ya. Birisine daha çektim. Yani bir kişiye daha bundan alabilirim arkadaşlar.
Yani bilmiyorum, çok fazla çekiliş olması lazım arkadaşlar. Yani bayağı nasıl diyeyim, sayısını bilmiyorum ama arkadaşlar geldiği zaman zaten ben bakarım, ona göre sizinle ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Çekiliş şartları ve özellikleri böyleydi arkadaşlar. Zaten soracağınız bir şey olursa ben böyle bayağı yani fazlasıyla yorumlara yazacağım arkadaşlar. Nasıl diyeyim, çekilişin ayrıntılarına falan hepsi yorumlarda olacak arkadaşlar. Yorumlardan da okuyarak çok kolay abone olursunuz ve yorumlara !hoper yazıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İnşallah güzel yerlere ulaşacağız. İleride de çok büyük bir çekilişimiz olacak. Onun için de yavaş yavaş ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.